O. Evet, mikrofon sizde.
Tabii böyle de yorumlayabiliriz. Şimdi şöyle e, çok önemli bir konu konuşuluyor devamlı. Herkes diyor ki biz arazi almaya devam ediyoruz. Herkes dediğim büyük ağababaları, senin kitabında bahsettiğin.
Bir milyon dönüm aldı Bill Gates Hoca.
Evet. Şimdi tabii bunlara baktığımız bunlar ne üretecek konusu ortaya çıkıyor. Ama bu arada bakıyoruz ki biliyorsun bir, bir bitireyim.
Üretmeyecek, tekelini alacak.
E, yapay bir şekilde gıdalar oluşturulmaya başladı. Hatta bunlar daha da ilginçleşti. Biraz önce e, printerlardan bahsettiniz ya abi. Şimdi hatta artık diyorlar ki meyveyi bile printerlarda üretelim. Oraya kadar gitti iş ve üretilmeye de başlandı biliyorsunuz. Hem e, et printer'da üretiliyor artık, yapay et. Şimdi e, bizim karşımıza nasıl bir akıl neyi çıkartacak da eti de ürettiler.
Et printer, printer'da değil de laboratuvarlarda, laboratuvarlarda üretiliyor.
Tabii tabii. Tabii üretti. Laboratuvardan bahsediyoruz, başka bir yerden değil. Yapay gıdayı nasıl üreteceksin yoksa? Yapay gıda bir tehdit mi olacak yoksa bir avantaj mı?
Şimdi senin yine aynı konuya gelelim. yetmiş altı milyon arttığı sürece senin iki bin otuz kırk yılına geldiğinde şu andaki su ihtiyacının yüzde otuzu kırkı fazla ihtiyacın olduğun sürece, o, o suyunda olmadığı sürece iki bin elliye geldiğinde Hindistan kadar bu ülkeyi doyurmak için dokuz milyar nüfusu Hindistan kadar büyük tarımsal araziye ihtiyacın olduğu sürece, böyle bir arazinin de olmadığı sürece, sen istersen hibrit tohum kullan, istersen bire yüz tohum kullan, o dokuz milyar insanı beslemenin imkanı yok. Muhakkak bir alternatif gıda vereceksin. Avantajları var mı? Var. Dezavantajları mı? Her şeyin olduğu gibi var. Çünkü onu alıyorlar laboratuvarlarda. Kök hücresini alıyorlar hayvanın. Kök hücresini alıyorlar, işleme takip edip ço- çoğaltıyorlar. Onlar da kas oluşumu sağlıyorlar. İlk ismini vermeyeyim. iki üç tane büyük firma oluştu şimdi. Amerika'da daha çok. İsrail'de hamburger, hamburgeri daha çok oradan da yapıyorlar.
Hambur, hamburgerlere kadar girdi. Tabii.
Şimdi yapay et dediğimiz zaman iki şekilde düşünmemiz lazım. Bir tanesi bitkisel kökenli yapay, yani hamburger et değil ama hamburger koyduğu için ismini e, bitkisel kökenli, onları aroma maroma da koyup et tadını veriyorlar.
Et tadında diyelim.
Bir de laboratuvarlarda kök hücrelerden alıp onu çoğaltıp kas get- haline getirip ama aynen hiç ayıramıyorsun. Ona da muhakkak aroma veriyorsun ama ona arada işte soya da katıyor, soya da katıyorsun. E soyanın büyük kısmı G D O'lu zaten. Soyanın kullandığın her şeyde soya lesitini kullanılıyor. Bütün paketlenmiş gıdalarda bir miktar G D O alıyorsun. İşin daha kötüsü, madem o iş oraya gitti. Bugün bütün dünyada serbest hayvan gıdalarında, kaba yemlerde G D O'lu mısır ve G D O'lu soya kullanma şeyi var. E, kullanabiliyorsun.
Yetkisi var.
O ne yapıyor? Bize geçiyor. Bizim bütün genlerimizi bozuyor. O da yetmiyor. O da yetmiyor. Onlara hormon da kullanıyorsun. Hormon şey için kullanmıyorsun. Hastalıklar falan için değil. Ana amaç. Hayvana hormon verdiğin zaman hayvan, hayvanı şişiriyor. Daha çabuk büyütüyor. Daha çok etten para kazanıyorsun. Hastalıkların da kısmı. O, o antibiyotiği de alıyorsun.
Amerika'da, İngiltere'de yapılan şeylerde, araştırmalarda bundan beş altı sene oldu. Diyorlar ki eğer biz hayvanlardan bilmeden bu kadar çok hormon alıyor da farkında değiliz. İleride güçlü bir bakteriye rezistans, bunlara rezistans antibiyotiklere, antibiyotikler hiçbir işe yaramayacak.
Gelişirse.
Hani meşhur var ya hastane e, virüs bakterisi var ya, hiçbir işe, işe yaramıyor.
Staphylococcus aureus.
Ha, çok güzel. Onu şeklini alacak ve biz burada bununla mücadele edemeyeceğiz. Şimdi bakın nereden nerelere geliyoruz ya. Bakın nereden nereye gel. Biz ete gelelim. Oradan ete gelelim. Şimdi onlarda G D O var. Onlarda hormon var. Bu etler laboratuvarlarda, ha ben övmüyorum. Yiyin de demiyorum, teşvik de etmiyorum. Fakat bu insanlığı en azından bu kötünün iyisi. Belli bir şekilde var. Ama şu anda e, kaçtı bakayım? iki bin on üçte iki yüz üç yüz bin dolar ama neye mal oluyordu kilosu?
Tabii.
Ama onu düşürdüler de düşürdüler. Şimdi hedef beş ile altı dolar arasında şey etmek. Şu anda İsrail'de açıldı e, restoran, restoran. Ufak tefek
Çok ünlü bir hamburger markası artık buna geçeceğini söyledi.
onu demeyelim, markayı demiyor.
Evet.
O, o, o da o da yaptırmıyor ve o sermaye de koydu bu işe.
Marka söylemedim zaten. Evet.
O iki tane büyük şirket var Amerika'da.
Evet.
Onlara işte söyleyeyim, birisi Beyond Meat, tamam mı? Hiç önemli değil yani.
Tamam, evet.
Kim kimsenin tanıdığı bir şey değil. Direkt satmıyor da zaten, tamam mı?
Türkiye'de. Evet.
Ama bir de bir şey daha söyleyeyim. Ankara Üniversitesi'nde orada şeyle beraber, Bilkent'le beraber e, ortak e, oradaki birkaç profesör, hoca, doktor, genetikçiler daha çok. Bir de e, Ankara Üniversitesi'nde oranın şeyleri var ya, e, şey yaptıkları, hani İ T Ü'nün vardı ya, e, orada deney yapılmak için ona teşvik veriyor, yerleri hazırlanıyor laboratuvar. Burada çalışmaları yapıyorlar. Bak ismini vermiyorum. Be, yalnız üniversitenin ismini belli bir yere, yani Türkiye'de de çalışılıyor.
Şimdi yani şöyle mi diyorsun? Bu tehdit de olabilir, avantaj da.
Avantaj şöyle olabilir.
Aç, açsan avantajdır bu.
Açsan avantajlı.
Evet.
Ama ona da denetim getirilmesi lazım. İçine ne konulacak? Nasıl arama konulacak? Nasıl neler konulacak? Şu, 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 şu denetim altına alınması lazım, konulmaması lazım.
Evet. Bir soru daha sorayım. Süremiz azalıyor. Ee, iki bin otuz yılında dünyaya NASA dedi ki büyük bir gök cismi çarpabilir.
iki bin otuz yılında.
Evet.
İşte bir tane çarpmıştı. Şimdi o orada da bir tam kesin bir şey yok di, diyor. Çünkü gök cisimleri konusunda kesin hesap kitap yapamıyorlar. Yani yön de değiştiriyor.
Evet.
Başka bir şekilde dönüşüyor. Şiddetini fazla bilmiyorlar. Ha, milyonlarca yıl evvel e, şeyleri, e, dinozorları yok etti. Bir göktaşı düştü. Orada zaten büyük bir dönüşüm oldu dünyada.
Vallahi onun üzerine konuşacağım her, her laf spekülasyona girer. Bugün astrofizikçilere söylesen onlar da top çevirmeye başlar. Onu bekleyeceğiz, göreceğiz Ertan. Göreceğiz. iki bin otuza kadar sen yaşarsın.
Ama ilk defa bu kadar çok.
Belki biz yaşamayız da sen kurtarırsın.
Evet. İlk, ilk defa tabii ben on sekiz yaşında olduğum için doğrudur söylediğin şeyi e, söylemek lazım.
Gençsin, yaşın.
İlk defa bu kadar büyük bir tehdit öngörüldü ama.
Ya tehdidi var da hani biz yapmayalım.
Evet.
Hani halkı biz panik yaptırmayalım.
Yok yok iki bin otuzdan bahsediliyor.
Tam emin ol, olduğunu bilmediğimiz bir konuda.
Bundan çok bahsedildi.
Ya bahsediliyor, bahsediliyor.
Belki iki bin otuzdan daha önce de güneşin arkasına saklı. Hani bulurlar bulmazlar falan diyorlar ama ben...
Yalnız şeyi kaç... Ben sana moderatörlük yapayım istersen.
Evet.
De yardımcı da olurum.